Sevgili Mitrandirler, bugün tekrardan bir Oz videosuyla karşınızdayız. Hatırlarsanız geçen videomuzda Oz kitabının detaylı incelemiştik. Hatta kaçıranlar için şurada veya şurada bir linkimiz olacak. Bugün biraz daha derinlere inip Frank Baum'un hayatı ve Oz Büyücüsü'nün kökenlerini inceleyeceğiz. Öyleyse başlayalım. Başlamadan önce isterseniz kendimi tanıtayım. İsmim Can Öksüzoğlu. Ben ve arkadaşlarım Mithrandir Kitap Kulübü'nde kitap incelemeleri, kitap videoları, aklınıza kitapla gelen çoğu şeyi çekiyoruz. Eğer buraya ilk defa geldiyseniz aşağıda bulunan abone ol butonuna tıklamayı ve zile de tıklatmayı unutmayın. Bu arada bu serimizle beraber artık yazarların hayatına daha da fazla gireceğiz. Yazarlar serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Yazarımızın hayatından başlamak bence en iyisi olur. Yazarımız 12 yaşına kadar askeri akademide bir eğitim aldı. Ancak sağlık sorunları yüzünden akademiyi terk etmek zorunda kaldı. Ve 30 yaşına kadar hem amatör hem profesyonel olmak üzere gazetecilikle uğraştı. Aynı zamanda Frank Baum uslanmaz bir tiyatro hayranıydı. Birçok oyun yazdı, birçok oyun oynadı ve oyunları birçok tiyatroda sergilendi. Ancak ne yazıktır ki çıkan bir yangında bütün oyunlarının tüm kopyaları tiyatroyla beraber kül oldu. Bu yüzden Frank Baum'un şu anda orijinal tiyatro oyunlarına maalesef erişemiyoruz. Seneler 1888 yılına geldiği zaman yazarımız Güney Dakota'ya taşındı. Biraz sonra Güney Dakota'nın öneminden bahsedeceğiz ancak burada çok fazla bizim kültürümüzde olmayan tefeci dükkanları tarzı bir dükkan açtı. Biraz ticaretle uğraşmaya başladı ama işler Baum için hiç iyi gitmedi. Ticarette çok başarılı olduğunu zaten bilen Baum dükkanı kısa bir süre içerisinde kapatmak zorunda kaldı. Güney Dakota şu yüzden önemli. Hatırlarsanız Oz Büyücüsü'nün başında böyle çölvari bir Kansas tasviri vardı. Güney Dakota'da tam buna benzer bir ortam sağladı. Hatta çoğu kişiye göre Baum'un Kansas tasviri hemen hemen Güney Dakota ile aynıydı. Muhtemelen Türkiye'de ve dünyada Frank Baum'u sadece Oz Büyücüsü'nün yazarı olarak tanıyoruz. Ama işin aslı böyle değil. 1897 yılına geldiğimiz zaman Frank Baum bir tekerleme kitabı çıkarır. Ve kendisi de bu kitabın başarılı olacağını tahmin etmeden bu işe girişir. Ancak işler o kadar iyi gider ki bu tekerleme kitabının ardından tam 22 adet daha devam kitabı çıkarır. Artık Frank Baum o zamanki pazarlama işini bir kenara bırakarak tam zamanlı bir yazar olarak hayatına devam etmeye başlar. 1899 yılına geldiğimiz zaman biraz önce bahsettiğim tekerleme kitabının devam kitabının niteliğinde olan Father Goose o sene en çok satan çocuk kitapları listesinde en başı çeker. Yaklaşık bir yıl sonra o meşhur kitap yani Oz Büyücüsü raflarda yerini alacak ve 2 sene boyunca en çok satan çocuk kitabı unvanını elinde bulunduracaktı.
Bu öyle bir başarıydı ki bunu ne Frank Baum ne de herhangi bir çocuk kitabı yazarı tahmin edebilirdi. Ardından tam 13 Oz kitabı daha geldi. Bu kitaplar her sene Noel zamanlarında çıkıyor ve çocuklara bir Noel hediyesi olarak takdim ediliyordu. Oz evreni gittikçe büyüyordu. Aynı zamanda sadece Frank Baum değil, başka yazarlar da Oz evrenine katkı sağlamaya devam ediyor ve bu diyar hayal gücümüzün sınırlarını zorlamaya başlıyordu. 2 sene sonra, bilirsiniz Broadway'in müzikalleri meşhurdur ve uzun yıllar sahnelerden inmeyecek bir müzikal yazıldı Oz için. Öyle başarılı oldu ki 1939 yılına gelindiği zaman MGM stüdyoları devasa bir film çekti. Film çok başarılı oldu ve iki dalda Oscar kazandı. Belki de film kitabın başarısını geride bırakmış ve milyonlarca çocuğu, yetişkini bu Oz diyarına taşımayı başardı. İşler Frank Baum için iyi gidiyordu. Frank Baum büyük bir eğlence parkı açmayı planladı. Bunun için Kaliforniya sahilinde koskocaman bir ada satın aldı. Eğlence parkı son hız çalışmalarına devam ederken işi o kadar büyüttü ki tiyatroda olsa Oz diyarındaki bir tane karakteri tahta çıkarma merasim bile düzenledi. Biz bu karakteri tanımıyoruz. Nedenini biraz sonra bahsedeceğim. Ama ne gariptir ki sonraki yıllarda araştırmacılar ne böyle bir ada bulabildi ne de böyle bir eğlence parkı. Baum'a göre ise 1905 yılında o sıralar düzenlediği bir tiyatro başarısızlığa uğrayınca bu parkın projesini iptal etmişti. Benim de dikkatimi çeken detaylardan birisi buydu. Biraz önce Baum için işlerin iyi gittiğinden bahsetmiştik. Ama 1908 yılına geldiğimiz zaman Baum için işler tam tersine dönmüştü. Baum, uslanmaz bir tiyatro aşığı olduğundan bahsetmiştik. Kendisini bitirecek yine bu tiyatro olacaktı. Bu yıllarda farklı sanatları birleştirerek bir radyo oyunu, radyo tiyatrosu yapmaya karar verdi. Ancak bu proje büyük bir başarısızlığa uğradı. Bunun sonucunda Frank Baum, Oz Büyücüsü dahil birçok eserinin mülkiyetini yapımcı firmaya devretmek durumunda kaldı. Biraz yasa dışı olacak ama Baum bu durumu çoğu mülkünü arkadaşlarının üzerine vererek def etmeyi başardı. Bu başarısız tiyatro gösterisinden sonra finansal olarak da zora giren Baum, sağlığı günden güne kötüleşmeye başladı. Ve tarihler 5 Mayıs 1919'u gösterdiği zaman Baum hayata gözlerini yumdu. Ancak burada Baum'un son sözlerine dikkat çekmek istiyorum. Artık kumların ötesine geçebiliriz. Peki bu neyi ifade ediyordu? Oz Büyücüsü'nde hatırlarsanız Oz diyarının etrafını çevrili, sihirli kumlarla çevrili aşılamaz bir alan vardı. Baum son sözleri artık kumları aşabildiğini, belki de bu diyardan gidebileceğini söylüyordu. Baum kumların ötesine geçti. Umarım orada mutludur. Ondan geriye kalanlar ise birçok edebi eser ve büyülü Oz diyarı. Videonun başlarında farkındaysanız Oz diyarının çok geniş olduğunu, onlarca kitaba sahip olduğundan bahsetmiştim. Ne yazık ki Türkçe'ye çevrilen sadece bir kitap mevcut. Umarım ilerleyen günlerde külliyatın diğer eserleri de Türkçe'ye kazandırılır ve umarım bizler de bu büyülü diyarın kapılarını daha fazla açabiliriz. Görüşmek üzere.